Altıeylül Belediyesi tarafından Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine her gün sıcak yemek dağıtılıyor. Altıeylül ilçesinde bulunan ihtiyaç sahibi dört yüz yetmiş bir ailenin her gün evlerine kadar sıcak yemek dağıtımı yapılıyor. Belediyenin bu hizmeti Ramazan ayı boyunca sürecek.
Sefa geldiniz. Allah sizlere devletimizden, milletimizden razı olsun. Bizi bugünlerde aramış. Ne mutlu bize.
Her sene yaptığımız gibi bu sene de özellikle ihtiyaç sahibi, engelli vatandaşımız, gariban vatandaşımız, evden çıkamayacak durumda olan, kendi yemeğini alamayacak durumda olan vatandaşlarımız ve şu zorlu süreçte de gece gündüz demeden bizim emniyetimiz için mesai harcayan polis arkadaşlarımız olmak üzere dört yüz yetmiş bir kişiye günlük sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Bu yemekleri vatandaşlarımızın evlerine teslim ediyoruz. Aile olarak da iki yüz yirmiyi aşkın ailemize bu konuda desteğimizi vermiş oluyoruz. Tabii biz Algem'le sadece Ramazan-ı Şerif ayında değil, on iki ay boyunca ihtiyaç sahibi garip kuraba bütün vatandaşlarımızın yanında yer almaya çalışıyoruz. İnşallah bu süreç de bittikten sonra Altıeylül'de parklarda cıvıl cıvıl çocuklarımızın sesleriyle, yine vatandaşlarımızla farklı sosyal, kültürel etkinliklerde bir arada olma dileğiyle bütün vatandaşlarımızın Ramazan ayını kutluyorum.